Çok idrara çıkmanın en önemli sebeplerinden biri de tabii ki böbrek yetersizliğinin başlangıcı kısmında olabiliyor. Ama en önemlisi de biliyor musunuz? Vücutta minerallerin eksik olması, yalnız tuzun değil. Magnezyumun eksik olması, potasyumun eksik olması, kalsiyumun düşük olması, bütün bunlar ve diğer mikro mineraller dediğimiz minerallerin de hakikaten vücutta düşük olması, vücutta su tutulmasını önlüyor ve de atılıyor. Fakat bu halsizlik de yapıyor. Vücuttan çünkü sular giderken mineraller de daha çok gidiyor. Bu sebeple biz kanda ölçüyoruz ama kanda ölçtüğümüz mineraller, bazı mineraller hücre içi mineralleridir, tuzlarıdır. Mineral dediysek tuzdur. Hücre içi tuzları daha da düşük olduğu zaman işte halsizlik oluyor, devamlı idrar oluyor, işte efendime söyleyeyim sık sık çıkmalar oluyor, çok su içme oluyor. Su içildiği zaman tabii su içeceğiz ama lütfen kristal kaya tuzlu su içelim, İngiliz karbonatlı su içelim, azar azar koyarak hem çok daha lezzetli veya maden suyu içelim. Maden suları da saf maden suyu olacak. Yani içine aroma katılmış veya şeker katılmış maden suları olmayacak.